Gel gidelim buralardan. Sen bana piyano çal. Ben sana menemen yapayım.
Nereden biliyorsun menemen sevdiğimi?
<laughs> Bir tek menemen yapmayı biliyorum da ondan.
Ölerem yolunda kırmaram.
Sakalsız erkeğin diğer erkekleri tahrik edebileceği söylendi.
Gördüğü her şeye yükseliyorlar amına koyayım.
Abi veresin varsa söyle, ne kıvranıyorsun?
Erkeklere de hallenmeye başlamışlar, hayır ola inşallah.
Şimdi erkekler düşünsün.
Oh, Ya kapatsana kapıyı. Hem sen neye gülüyorsun ya?
Benimki daha büyük, ona gülüyorum. Ananı
Affet bu gece ölmek istedim.
Evden yeni düzenleme, okula geç kalan yandı. Öğrencilerin okula geç kalmayı alışkanlık haline getirmemesi için beş defa geçe kalanın annesini bütün okul sikecek. Yavruşumun uyanmasına son dört dakika. Meleğimin uyanmasına son üç dakika. Çiçeğimin uyanmasına son iki dakika. Kuzumun uyanmasına son bir dakika. Minnağımın uyanma vakti. Hadi kalk çilekli turtam. Siktir git amına koyum. Deli midir nedir amına koyum.
Diyanet, evlenme niyetinde olanlar birbirlerinin mahrem yerlerine fikir verecek ölçüde bakabilir.
Ulan Diyanet değil sanki genel ev patronu mübarek.
Önce kim bakacak Alican? Oo daha neler, başkan daha net konuşur musun lütfen, benim algım biraz zayıf da.
Karşı cinsten en çok duyduğunuz cümle ne? Benimki, Carrefour kartınız var mı? Rota hesaplanıyor. Bir sonraki durak İTÜ Ayazağa. Sadece kağıt para girişi yapınız.
You want to bamba? You wanna G with the big boys? Now you the wrong kitty kitty, you the wrong get get enough to drink what a drop cup. Ha! Hey! Can you see how the thing goes?
Artık erkekler de crop giymeli. Çok estetik ve çok güzel duruyor. Ben çok sevdim. Hani erkekliğinizden de hiçbir şey kaybetmezsiniz. İstediğiniz zaman erkeksi de çok iyi durabiliyor. Özgüven meselesi. O yüzden bir düşünün derim.
Size üzücü bir bilgi vereyim mi? Ömrünüzün yirmi bin yüz altmış dakikasını dudak dudağa öpüşerek geçireceksiniz. Şimdi bunu böyle söyleyince vay efendim ben onun daha otuz dakikasını bile göremedim diyerek paniğe kapılanlar olabilir.
Yaşatamadım.
Bir çift memede boğulursunuz inşallah.
İnna altayna kel kevser. Fesellike rabbinike ve kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Biliyoruz oğlum.
Otele çağırdığı hayat kadını karısı çıktı.
Ali Cabbar gel de keder gör kardeşim.
Dışarıda makarna yemek gibi olmuş.
Şimdi parasının boşa gittiğine mi, karısına yakalandığına mı, karısının hayat kadını çıkmasına mı yansın bu adam?
Abi hangisi hangisini aldatıyor şimdi?
Kazanan otel olmuş.
Düşününce adam karısının çocuğunun rızkını harcıyor, kadın aile ekonomisine katkı sağlıyor, yani adam yine daha suçlu geldi.
Seyret perişan halimi ben de akşam olmakta dostlar.
Kadınların nefes alması günah mıdır? Kadınların nefes almasının günah olup olmadığı Kur'an ve hadislerde geçmediği için kadınların nefes almasında bir sorun yoktur. Nefes almaya devam edebilirler.
Aa, bunun grafikleri çok güzelmiş lan. Ha?
Nasıl şu anda timsah seni yakalar.
Ya timsah adam olsun amına koyayım burada.
Timsahlar seni yiyebilir. O da oyuncu abi. Büyükse vallahi tek atar.
Hiçbir şey olmaz. Ha!
Allah! Abi
Ha siktir lan.
Big Bang. Ama devamını çekemem çünkü Türkiye'de yaşıyorum.
Anladı.
Tepki veremiyorum amına koyayım.
Oğlum chatinde inşallah Beşiktaşlı yok.
Ne oldu?
Bir info vereceğim.
Söyle.
Beş, Beşiktaş'ın stadına üstten bakınca yandaki binalar sekiz şeklinde sekiz sıfır diyor.
Bekle bakayım. Arkadaşlar buna bakmamız gerekiyor. <laughs> Bu önemli bir info. Hangi tarafındaki statlarınız?
Şey yap, uydu görüntüsü yap.
Tamam tamam bir dakika.
Stadın
Ananı sikeyim.
nasıl?
Ben bunu sikseler, bana deseler ki seni sikeceğiz. Derim sikin. Beni sikin. Pardon bu arada, hani yaşı küçük olanlar için ya da şey olanlar için harbiden yapamam ben bunu.
Bir de geçen şeyi gördüm, artık haritalara göre rankın olacakmış. Örneğin Dust'ta Global'sin, Mirage'de Silver olabiliyorsun galiba. Böyle bir şey gördüm. Bilmem ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Güzel olur mu?
Abi bazı yayıncılar için güzel olmaz ya.
İçimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak, elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak.